Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizin için istek üzerine, bir kardeşimin isteği üzerine bir tanıtım videosu çekeceğim. Ee, bu yenilenebilir enerjilerle ilgili e, yani e, bir teknoloji aslında ama ben bunu yenilenebilir teknoloji olarak değil de bir evimde e, jeneratör kaynağı gibi düşünün. Yani elektriklerim kesildiğinde vantilatörümü çalıştırsın, televizyonumu çalıştırsın, işte ne diyeyim, işte Wi-Fi'mi çalıştırsın gibi e, bir ihtiyacım olduğu için, bir talebim olduğu için e, böyle bir cihaz tercih ettim. Jeneratör çok verimli olmuyor ama şimdi yeni teknolojilerde, e, inverter teknolojilerinde ve akü teknolojilerinde edinilen, kat edilen mesafe bayağı ileride olduğundan dolayı böyle bir şey almayı tercih ettim arkadaşlar. Gelecekte de e, evime işte bir güneş enerjisi, işte iki panelli, üç panelli, işte ne diyeyim bir tane işte M P P T ile beraber evime sabitlemeyi düşünüyorum. Ee, böyle bir markası tercih ettim. Mexxsun iki bin, e, gördüğünüz üzere U P S özellikli, U P S özellikli bir inverter tercih ettim. E, genelde e, fişe takılı oluyor. Bir tane ekranı var. Bunu işte duvara monte edeceğim. Şu anda biraz e, yoğun olduğumdan dolayı montajını yapamıyorum. Sadece geçici olarak elektrik kesintisine karşı evin bir köşesine, kenarına koydum. E, kullanıyorum. Benim bulunduğum bölgede her ne kadar e, bir termik santral dibimizde olsa da elektriklerimiz nedense bir yoğunluktan dolayı, voltaj düşmesinden dolayı, faz gitmesinden dolayı elektrikler arada sırada kesiliyor arkadaşlar. O sırada böyle bu sıcaklarda vantilatörümün çalıştırması yani can suyu gibi bir şey yani, emin ol. Yani ferahlatıyor bizi. Aynı zamanda iki bin watt aldım birazcık daha evin hani olur da güneş paneli takacak olursam işte evimin buzdolabını çalıştırsın, ne diyeyim, işte sebilimi çalıştırsın, işte televizyonlarımızı çalıştırsın, vantilatörlerimizi çalıştırsın gibisinden böyle bir yere sabitleyip güneş paneliyle desteklemeyi düşünüyorum. Tabii bu şimdilik temel ihtiyacım değil. Temel ihtiyacım sadece bir e, geçici elektrik kaynağı. E, bununla kampa gittim arkadaşlar. E, kampta bir hafta, yani pazartesi akşamından e, cuma sabahına kadar bana yani kampta, çadırımda lambam olsun, işte ne diyeyim laptopumun şarjı olsun, telefonlarımızın şarjı olsun, işte ne diyeyim mobil vantilatörümün işte şarjı olsun, o gibi şeyleri e, rahatlıkla şarj etti. E, aydınlatmamızı yeteri kadar yaptı. Yani yaklaşık neyse pazartesi akşamı, salı akşamı, e, perşembe akşamına kadar yani üç, üç buçuk gün, dört gün kadar bizim enerjimizi karşıladı. Şu yüz amperlik aküyle arkadaşlar.
Ee, kampta bayağı iki yüz yirmi volt elektrik sahibi olmak çok eğlenceli oluyor, açık söyleyeyim yani. Ee, herkes böyle küçücük on iki voltluk lambalarla aydınlanmaya çalışırken böyle yirmi beş voltluk, yirmi beş işte wattlık bir lambayı böyle körfezi aydınlatmak güzel oluyor. <laughs> Ee, e, şöyle şarj ediyorum. Göstereyim. Yani normalde burada bir tane bir ekranımız var. Hemen sizin için açıyorum. bir, iki, üç. Evet. Açsana dostum. Evet, basılı tutmak gerekiyor. Basılı tutuyorsun. Ee, şu anda iki yüz yirmi beş volt veriyor. Gördüğünüz üzere. Ee, akümüz şu anda on üç nokta bir volt. Yani U P S özellikli olduğu için yani normalde bunu şarja takacağım. Yani genelde şarja takıyorum. Mesela elektrik ara kesildiği olduğu zaman sürekli uğraşıp durmuyorum. Takılı kalıyor bu şekilde. Gördüğünüz üzere bir anda şarj voltajı yükseliyor. on dört buçuk, on dört nokta altıya kadar yükseliyor. En son on dört nokta yediyi gördüm ben. Ee, işte bunun beş metre kadar bir kablosu var. Ee, bu şekilde de kullanabiliyoruz. Gördüğünüz üzere A C out'tan direkt A C in'den direkt bataryalara şarj gönderiyor. Ee, şey gittiği zaman da, elektrik gittiği zaman da işte on altı milisaniyelik bir geçiş süresi oluyor. iki yüz yirmi volttan yani şebekeden aküye geçiş süresi on altı milisaniye olduğu söyleniyor kullanım kılavuzu. Yani mesela vantilatörüm çalışırken bir an hafif böyle bu böyle kapanırmış gibi olup tekrar açılıyor. Bu şekilde söyleyebilirim. Ee, bu şekilde arkadaşlar, yani ben şu an memnunum. Şurada bir tane işte ne diyeyim, ee, U S B girişi var. iki nokta kaçmış bir amper ee, bir voltaj girişi var. Uzaktan kumandası var bu şekilde. İşte bunu duvara monte edeceğim bu şekilde. İşte ne diyeyim, burada bir alet çalıştırmayacağım şimdi. Akşam saati birazcık gürültü çıkartıyor. İşte ne bileyim, e, işte bir işte vantilatör çalıştırdığım zaman vantilatörümün kaç watt çektiğini buradan görebiliyorum. İşte vantilatörüm, bir vantilatörüm otuz watt çekiyor. Başka bir marka vantilatörüm o kırk watt çekiyor. Yani boy boy değişiyor. Yani kaç watt çektiğini gösteriyor arkadaşım burada. Tabii aynı zamanda bunu anlayabilmek için e, bir tane de o hani fişe takılan e, şeyler var ya, watt ölçerlerden de aldım. Onlardan da böyle evin e, buzdolabı kaç watt çekiyor, işte ne diyeyim, evin işte ihtiyaçları ne kadar watt, onun, onları tespit ettim. Yani şu anda bu cihaz bu haliyle e, yaklaşık vantilatörleri, mesela benim evimde iki üç tane vantilatörümüz var. Televizyonlarımızı, ondan sonra internetimizi saatlerce ama saatlerce e, götürebiliyor. Yani ya sabahtan akşama kadar e, yapılan bir elektrik kesintisini e, tolere edebilecek e, boyutta şu anda.
Sonra e, bataryaları büyütürüz. Ne diyeyim? İşte M P P T takarız. İki tane de panel takıp evin bir köşesine montaj yaptım mı? Al sana e, bir yenilenebilir güneş enerjisi. Şurada da bir tane işte topraklaması var şu arka tarafında. Yani diğer Mexxsunlardan farklı değil. Şurada da işte aynı şeyler var gördüğünüz üzere. Fanı var burada. Ondan sonra burada da işte ne diyeyim. Şurada bir topraklaması var görüyorsun. Şu beyaz kabloyu ben oraya taktım. Eğer bir topraklama ihtiyacı olan bir makineyi kullanacak olursam e, oradaki e, prizin toprak hattına bağlayıveriyorum oraya. O şekilde kullanıyorum arkadaş. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım aradıklarınızı şeyini bulmuşsunuzdur. Hele arkadaşım bir arkadaşım soruyordu ya hani şarj voltajı kaç diye. Bak şu anda on dört nokta sekizde şarj ediyor. Ama batarya dolduğu zaman, batarya dolduğu zaman bu şarjı kesiyor arkadaşım. Çünkü bataryanın ömrü uzun süre dayanabilmesi için belli bir noktada bu cihaz şarjı kesmesi gerekiyor. Ee, şu anda uzun süredir şarj etmediğim için şarj ediyor. on dört nokta sekiz ile daha sonra bu şarjı kestiği zaman on üç nokta ikide falan kalıyor batarya. Bu şekilde. Hani gördüğünüz üzere şöyle bir kutu, böyle beş metre bir kablosu var. İşte evimin mutfağına veyahut da işte oturma odasına koyacağım. İhtiyacım olduğu zaman işte ne diyeyim, akü, akülerimin durumunu, voltajın durumunu, işte kaç watt elektrik çektiğimi buradan görebileceğim gelecekte. Tabii bu bir proje. Zamanla olacak. Biraz ekonomik bir güç istiyor. Başka önümde başka projeler var. Başka bakım sorunlarım var. İşte tamir edeceğim başka şeyler var. Onları çözeyim. Çözdükten sonra buna odaklanacağız arkadaşım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Ee, merak olan arkadaşlar aşağıya soruları yazabilir. Biliyorsunuz cevap yazıyorum. İhtiyaçlarınızı hani bildiklerimi söylüyorum size. Ee, bir sorunuz olursa size cevaplamak isterim. Hoşça kalın, esen kalın, kendinize iyi bakın.